Korsan taksi yasaklı bir uygulama biliyorsunuz. Cezası da büyük ancak yasa dışı olsa da varlığını sürdürenler var. Hatta şimdi bunu daha da ileri taşıdılar. İnternet üzerinden ilanla şoför aramaya başladılar. Üstelik eleman seçerken kriterleri de var.
Karşılıklı güven esasına çalışılan bir sistem bu. Çevirme noktaları konusunda da şunu sağlıyoruz.
Cezası büyük ama umurlarında değil. Yaptıkları yasa dışı işe ilan açmaktan bile çekinmiyorlar.
Bu işin bir riski mevcut.
Hı hı.
Yakalanma durumunda aracınız bağlanıyor.
Korsan taksiciler işi abarttı. İnternete iş ilanı açarak şoför aramaya başladı.
İnternet sitesinden bulduğumuz ilk korsan taksi iş ilanını arıyorum. Korsan taksi iş ilanı dediğime de bakmayın, aslında aynı bir beyaz yakalı iş ilanı gibi ilanlarında nitelikleri belirtmişler. yirmi iki ve altmış yaş aralığında olması, giyimine özen göstermesi, diksiyon ve temizliğe önem verenler ve ekip çalışmasına yatkın olanlar gibi nitelikleri de ilanlarda belirtmişler. İlanınızı gördüm de onun üzerine arıyorum. Bu yirmi bir altmış yaş aralığında şoför arıyoruz, hani en az üç yıl ehliyeti olan.
Evet.
Bende bir araç var. Acaba çalışma saatleri nasıl?
İstediğiniz saatte işbaşı, istediğiniz saatte bırakma imkanınız mevcut. Bulunduğunuz ikamet bölgesinden işbaşı yapıyorsunuz. Merkez ofisimiz Bahçelievler'de. Bulunduğunuz bölgedeki yolcuları verip Bahçelievler'den yolcu verdim işte. Sarıyer'e götürüyorsunuz. Sarıyer'den tekrar size yolcu veriyorum işte Kartal'a gidiyorsunuz. Gittiğiniz her ilçeden yolcu sağlayarak devam ettiriyoruz.
Korsan taksiciler öyle pervasız ki olası bir polis çevirmesine karşı nasıl haberleştiklerini de anlatıyorlar.
Çevirmede hani sizler yardımcı olabiliyor musunuz?
Çevirme noktaları konusunda da şunu sağlıyoruz. Bahçelievler'den sizi işte karşıya gönderdik Üsküdar'a. Köprü güzergahında şey var, uygulama var. Yolunuzu değiştirin, ikinci köprüden gidin diye size bilgi veriyoruz. Havalimanı, otogar gibi noktalarda sıkıntılar mevcut.
Hı hı. Benim de çevirme gördüğümde haber mi vermem gerekiyor?
Bizden de bu bilgiyi istiyoruz.
Korsan taksicilik yapmanın cezası oldukça ağır. Yakalanma durumunda bu işi organize edenler cezayı ödemiyor.
Ama bayan şoför arkadaşlarımız bu konuda daha şanslılar. Hani polisler genel anlamda şüphelenmediği için.